Selam sana Meryem.
Selam büyük baba.
Ne düşünüyorsun Meryem?
Hesapladım da mabede geleli şimdiye kadar altı ay on yedi gün olmuş.
Zor mu geçti bugünler?
Hayır, ancak gün geçtikçe annemin ne zaman beni ziyaret edeceğini daha fazla düşünmeye başladım. Günler geçiyor, geceler geçiyor, fakat o gelmiyor. Gamla doldu yüreğim. Tuhaf bir duygu bu. Sahi büyük baba, sence bir anne çocuğunu unutabilir mi?
Hayır, unutamaz.
Peki niçin annem beni görmeye gelmiyor?
E,
Niçin ağlıyorsunuz büyük baba?
ben de çok sevdiğim kendi annemi hatırladım.
O da mı sizi yalnız bıraktı?
Bir gün çalı çırpı toplamak için ormana gitmiştim. Ansızın yüreğim gamla doldu. Senin gibi ben de anlatılamaz tuhaf bir duyguya kapıldım. Döndüğümde, döndüğümde evimizin önünde toplanmış bir kalabalık gördüm. Kalabalığı yararak içeri girdim. Annem yatağında istirahat ediyordu. Gözleri kapalıydı annemin. Hala hatırlarım, yüzünde huzur dolu bir ifade vardı. Onu hiç bu kadar huzurlu görmemiştim. Sanki hayatın bütün sıkıntıları ansızın onu terk etmişti. Ellerimi boynuna doladım. Yanaklarına bir öpücük kondurdum. Uyanmadı.
Bana bir şey mi söylemek istiyorsunuz büyük baba?
Hı hı.
Annem hakkında mı? Benim, benim annemdi.
Şimdi neden beni görmeye gelemediğini anlıyorum.
Küçük ve mazlum Meryem'im.